Furkan'ın öğretmenine sormak için kestiği bir soruyu küçük kardeşi yanlışlıkla ikiye ayırmıştır. İkiye ayrılan sorunun her bir parçası aşağıda verilmiştir. Bu soruda A B C'nin bir üçgen, B D, C D ve C E'nin birer açıortay, B A F açısı ile B D K açısı birbirine eşit yüz derece olduğu bilindiğine göre D E C eşittir X kaç derecedir? Yırtılan soruyu eski konumuna getirelim. Evet, çizersek burası C köşesi, C D açıortay, A C'yi devam ettiriyorum aşağı doğru. Evet, tamamladık. Şurası bizim E noktamız. C E D dış açıortay. Evet. B D ile D C iç açıortaysa B D C açısını bulabilirim. C D E açısı alfa olsun. Yani alfa artı yüzü bulabilirim. B D ile D C açıortaysa doksan derece ile A açısının yarısını toplarsam bana B D C yani yüz artı alfayı verir. Burada alfa artı yüz eşittir doksan artı yüz bölü iki elli. Alfa buradan yüz kırktan yüz çıkarsa kırk derece gelir. Evet, C D ile C E açıortaysa D C E doksan derece gelir. Buradaki alfayı kırk bulmuştum. O zaman buradaki E açımız da elli derece gelir. Zaten E açısı x'ti. X eşittir elli derece. Cevap Bursa.